Başta hoş geldiniz. 63 gazetesine teşekkür ediyoruz. Zaman zaman gelip ziyaretimizi yapıyorsunuz. Bundan çok memnunuz. Sağ olun, var olun. Şimdi ben 1957 doğumluyum. 7 yaşından beri bu mesleğin içerisindeyim. Tabii biz çıraklıktan geldik. Yönetime de çıraklıktan geldik. Başta yedekten başladık. Sonra asile geçtik. Sonra nasip oldu. Ben 25 yılda görev aldım şeyde, yönetimde görev aldım. Bu 9. yılıma girdi. 9 yıldır da başkanlık yapıyorum. Tabii ki geçmiş dönem biz çocukluğumuzu yaşadık. Berberlikte yaşadık. O günkü şartlardan bugünkü şartların arasında gayet uçurumlar var. Çünkü bizim zamanımızda elektrik yoktu. Biz havludan müşteri yerlerdik. Bu yaz sıcak olması nedeniyle yelpezemiz vardı. Yelpezeden müşteri yerlerdik. Şimdi çok şükür dükkanlarımız hijyen, klimalarımız var, soğutucularımız var, sıcak suyumuz var. Eskiden bizde saç yıkama yoktu. Yüz yıkarken bizim leğenimiz vardı. Arşivimizde de sen görmüşsün Latif Bey. Biz bir de eski yılların malzemelerini odamızın bir köşesinde bir arşiv yapmışık. Oradaki esnafımız, yeni yetişen esnafımız nereden nerelere geldiğini görsünler. Bu arşiv sana bahsettiğim geçmiş dönemde İstanbul'dan geldiler, burada çekim yaptılar. O eski malzemelerimizi gördüler. Gerçekten biz 100 yıldır bunları saklıyoruz. Bizden sonraki gençlere de bunu teslim edeceğiz. Şimdi gençlerimiz ufku geniş. Biz her zaman bizim mesleğimiz kendini geliştiren bir meslek. Öyle geride kalan bir meslek değil. Her zaman biz her geçen gün üstüne biraz daha da katkı koyuyoruz. Bu gençlerimiz tabii ki daha önceleri böyle bir yarışmalarımız Türkiye'de çok nadirdi. Avrupa'da olurdu. Türkiye'de başladı. Biz Urfa olarak biz de bunların içerisine girdik. Bizde de gençlerimiz Avrupa'da dereceler aldılar. Türkiye'de dereceler aldılar. Biz devamlı ben göreve geldiğim günden bugüne kadar nerede bir fuar olursa buradaki esnafımı götürüyorum. O fuardaki malzemeleri, oradaki çıkan, bizde mesela şey de yapıyoruz. Fuarda biz saç kesimleri yapıyoruz, boya yapıyoruz, renklendirme yapıyoruz. Bunlar tabii ki üyelerimiz oraya geldiği zaman orada da yeni gelişmeleri orada izliyorlar. Kendileri de onu takip ediyor. Bu önümüzdeki Eylül'ün 13-18'inde Urfa'da Evlilik Fuarı var. Biz de orada bir şov ekibi çıkaracağız. Oradaki gençlerin biraz daha bir adım öne kendilerine yine ispatlaması için Fuarımıza bekliyoruz. Fuarda yer almalarını istiyoruz. Erkek berberleri çıkacak, bayanları da bekliyoruz. Bayanlar da çıksınlar orada şovlarını yapsınlar. Kendilerini orada göstersinler. Bu bulunmaz bir şeydir yani. Bir fırsattır. Bunu değerlendirsinler. İnsan ne kadar halkın önüne çıkarsa, kendisini orada ispatlarsa güveni, mesleğini daha da ileriye götürür. Yeni yetişen gençlerimizi önce bizde bir ahilik geleneği var. Biz pirlerimizden, ustalarımızdan hep ağırbaşlı, efendi, müşterisine saygı gösteren, işini takip eden, işini iyi bilen, ustasının eline bakarak ustam ne yapıyorsa benim bir şeyim var. Ben derim ki herkes mesleğinin hırsızı olacak. El elden üstündür. Şimdi bir insan bir ustanın yanına gittiği zaman usta nasıl çalışıyor, nasıl makas atıyor, nasıl ustura atıyor, kullandığı malzemeleri nasıl kullanıyorsa, kendisi bilmiyorsa usta kendisinden daha öndedir, daha bir adım ileridedir. Ondan bir şeyler alması lazım, bir şeyler çalması lazım ki kendini geliştirsin. Şimdi sağ olsun şimdiki gençlerimiz önünü gören insanlar, daha aktifler. Bizim zamanımızda bu kadar sosyal medya yoktu. Bilgisayar yoktu, telefon yoktu, fotoğraf yoktu.
İmkan yok.
İmkan yoktu, elektrik yoktu. Daha doğrusu elektrik yoktu yani. Biz o şartlarda yetiştik ama şimdiki gençlerimizin ufku geniş, önü açık, kendilerini de geliştiriyorlar. Ben gençleri de tebrik ediyorum. İnan ki hepsi birbirinden değerli, mesleğini seven, ekmeğini çıkaran, evine aşını ekmeğini götüren esnaflarımız çoktur. Bizde sosyal medya var. Biz her zaman dünyada ne varsa biz onun kopyasını çekip onu biz uyguluyoruz. Bizim aslında esnafımız bir ressamdır. Ressamdır yani. Bir ressam nasıl bir fotoğrafa bakarsa, onun aynısını yaparsa biz de kendi gözümüzle onu çekeriz, kameraya alırız, onu şekillendiririz. Biz gününden yana bizim mesleğimiz, dedim ya, her zaman kendini geliştiren bir meslektir. O şeye de biz ayak uyduruyoruz. İnşallah hiç Urfa diyebilirim. Ben bir ara Avrupa projesi de yaptım. Avrupa'ya ben 30 kişiyi götürdüm. İnan ki biz gittik eğitim almaya, biz onlara eğitim verdik. Biz genelden kat kat daha öndeydik yani. Hem saç kesiminde, hem şekillendirmede, hem sakal tıraşında. Adamlarda sakal tıraşı yok.
Yani bizde aslında en zor olan sakal tıraşıdır. Adamın yüzünde usturayı gezdiriyorsun kesmeden. Yani bu öyle kolay bir meslek değil. Çok şükür gençlerimizin önü açıktır. Ben gençlerimi tebrik ediyorum. Ben de bir ustaları olarak bana düşen ne varsa her zaman esnafımın yanındayım. Emirlerini beklerim. Odamızın sorunu çok. Ona gelsek sorunlarımız çok. Neden çok? Bizde kayıtsız olan üyelerimiz var. Ben bu yıl yine 22'de Şubat'ın 27'sinde seçimimiz oldu. Ben hemen seçimden sonra bütün belediye zabıta müdürlerini gittim ziyaret ettim. Belediye başkanlarını ziyaret ettim. Kendilerine ben kimsenin dükkanının kapatılmasından yana değilim. Ben diyorum ki herkes kayıt altına alınsın. Geçen AK Parti ilçe başkanımız da ziyaretimize geldi. Ben ona da söyledim. Milletvekillerimize de söylüyoruz. Valimize de söylüyoruz. Yani Urfa'daki bizim tek sıkıntımız kayıtsız üye. Büyüklerimizden, belediye başkanlarımızdan, sayın valimden, ilçe başkanlarımdan, milletvekili arkadaşlarımdan kayıtsız kimse kalmasın. Geçen inan bir hoşuma giden bir olay oldu. Ya bir Suriyelilere adam proje yapmış, Suriyelilere tamam mı, kayıt altına aldırıyor. Adam geldi 5 tane 6 tane Suriyeli bize kaydını yaptırdı yani. Güzel bir şey yani, bunu Urfa neden yapmasın? Urfa'da belediyemiz var, belediye zabıtalarımız var. Çıksınlar ya, bir piyasaya çıksınlar. Gelsinler dükkanları tek tek gelsinler. Adamın kaydı yoksa kayıt altına alınsın yani. Bundan yaparlarsa çok seviniriz. Herkese teşekkür ediyoruz.